Basın açıklamamızı depremde hayatını kaybeden yurttaşlarımıza, hayatta kalan ve yaşam mücadelesi veren insanlarımıza, bu ağır yıkımda yine en ağır bedeli ödeyen kadınlarımıza ve çocuklarımıza adıyoruz. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diliyor, halklarımıza geçmiş olsun diyoruz.
Bugün zorbalar tarafından gasp edilen haklarını canları pahasına koruma mücadelesi veren kadınların bu mücadelesinin bir ürünü olan Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bize işçi kadınlardan miras kalan bugün de kendi haklarımızı korumaya devam.
8 Mart işçilerin emek sömürüsüne ve emeği sömürenlere karşı açtıkları bir mücadele bayrağıdır. 8 Mart bir direniş günüdür. 8 Mart kadının evde görünmeyen ve karşılıksız emeğinin yanına bir de üretim sürecinde ucuz ve vasıfsız işçi olmasına karşı bir başkaldırıdır. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de 8 Mart bir mücadele günü olarak anılmaktadır. Bu yılki anmayı farklı kılan ne yazık ki 6 Şubat tarihinde yaşamış olduğumuz deprem felaketidir. Bu felakette en çok kadınlarımız ve çocuklarımız zorlanmıştır. Kadınlarımız ve çocuklarımız çaresiz ve yalnız bırakılmışlardır.
Depremin üzerinden geçen en kritik birkaç günde hayat kurtarma ve ilk yardım görevinde başarısız olan hükümet ve kurumsal yapı, insanımızı göçük altında kalmasına ve belki de ölümlerine neden olmuştur.
Kadınlarımız bölgenin dayatılmış öğretileri gereği kendi ihtiyaçlarını talep edemez haldedir. Evi başına yıkılmış, her şeyini kaybetmiş kadın zar zor bulduğu bir çadırda çocuklarını, bunun yanında bakmakla zorunlu olduğu hasta ve yaşlılarla hayat mücadelesinin en zor olanını vermektedir.
Ancak ne acıdır ki kadınlarımız en temel hijyen ihtiyaçlarını, pet iç çamaşırı gibi taleplerini dile getirememektedir. Banyo yapamaz, temiz su, temiz tuvalet bulamaz, bu ihtiyaçlarını karşılayamaz haldedir.
Zaten evinin, mutfağının, çocuklarının ve çalışma hayatının yükünü çeken kadın, depremde, enkaz yığınlarının içinde ya da zar zor sığındığı mekanlarda kendi korkusu ve travmalarını bir kenara bırakıp yine kendinin ve yakınlarının hayatlarını sürdürebilmek için direnmektedir.
Enkaz altında kalanlar çığlık çığlığa bağırırken, enkazın üzerinde ise sevdikleri, yakınları, göçük altındaki yakınına yardım edememenin acısını çekmiş, haklı olarak isyan etmiştir. Bir hafta geçtikten sonra artık bölge insanımız enkaz altından yakınlarının cansız bedenini almak için mücadele vermiş, ancak yine yalnız bırakılmıştır.
Daha yaşam belirtisi veren yerler olmasına rağmen ilk hafta bitmeden enkaz kaldırma çalışmaları başlamış, bu sefer de depremzede yurttaşlarımız yakınlarının cenazesini tek parça alabilmek için çabalamıştır.
Depremin üzerinden bir ay geçmiş olmasına rağmen bölgede tuvalet, barınma, banyo ve temiz su ihtiyacı hala karşılanmamıştır. Bu durum karşısında kadınlar olarak soruyoruz.
10 ili etkileyen, 50 binden fazla vatandaşımızın yaşamını yitirdiği, yüz binlercesinin evsiz kaldığı bu depremde kurumlar neden yetersiz kaldı?
Çadırlar neden hala deprem bölgesindeki yurttaşlarımıza ulaşmadı? Bölge insanı soğuk kış günlerinde çadır beklerken Kızılay nasıl çadır sattı? Bölgede temiz su, tuvalet, hijyen gibi en temel yaşam ihtiyaçları neden hala karşılanmadı?
Ve en yakıcı soru. Enkazdan çıkartılan depremzede çocuklarımız tarikat yurtlarına kim tarafından, hangi hakla verildi? Çocuk esirgeme kurumlarının varlığının, görev ve sorumluluklarının neler olduğunu düşünmeye davet ediyorum.
Deprem ayrım yapmadan her haneyi yıkmışken enkaz altında kalan bölgede insanlar arasında ayrım yapmak hangi vicdana sığar? Biz KHK'lı kadınlar sizin öldüren sisteminizi çok yakından tanıyoruz ve bu sisteminizle mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaşasın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, yaşasın kadın dayanışması.
LGBT'li bireylere değil çadır, yemek, su bile verilmedi. Annesinin cenazesine alınmadı, Alevi köylerine yardım gitmedi. Alevi vatandaşlar ölüme terk edildi, mülteciler, Araplar dövüldü, itildi, yok sayıldı.
KHK'lı bir kadın göçük altından çıkarılıp hastaneden hapishaneye gönderildi. Hukuksuzluğa devam edildi. Afet eğitimi almış KHK'lılara görev verilmedi, bölgeye alınmadı.
Sağlıkçılara da ayrımcılık yapıldı. KHK'lı bir beyin cerrahı eski çalıştığı hastanede görev almak için çırpındı. Ancak yerlerde bile yaralılar varken ihtiyaç yok denildi.
En son TÜBİTAK deprem bölgesinden çocuklara burs vereceğini açıklarken KHK'lar ve yakınlarına ayrımcılık yaptı. Çalışan memura depremzedeye özel olarak verilen krediyi eşi KHK'lı olduğu gerekçesiyle reddetti.
Yine hukuksuzluk ve adaletsizlik bağlamında mapuslarda hamile, emziren anne, küçük çocuğu olan anneler ile hasta ve yaşlı tutsaklar bulunmaktadır. Bu yurttaşlarımızın hakları içinde mücadeleye, insan onurunu korumaya devam edeceğiz.
Deprem ayrım yapmadan her haneyi yıkmışken enkaz bölgesinde ayrımcılık yapmak hangi vicdana sığdı? Doktorların %20 yaşama şansı öngördüğü 6 yaşındaki kanser hastası Yusuf Kerim annesinden ayrı bırakıldı.
Anne Gülten Sayın'a infaz erteleme, elektronik kelepçe tedbirleri uygulanabilecekken cezaevinde tutulmaya devam ediliyor. Anne cezaevinde, Yusuf Kerim hastanede gözyaşı döküyor. Bir çocuk üzerinden aylardır yapılan kamuoyu baskısına rağmen devlet güç gösterisi yapmaya devam ediyor. Hala 864 bebek hapiste. Herkes duysun. Biz KHK'lı kadınlar hapsediliyoruz. Sevdiklerimizden ayrı bırakılıyoruz.
Deprem ayrım yapmadan her haneyi yıkmışken enkaz altında kalan bölgedeki insanlar arasında ayrımcılık yapmak hangi vicdana sığdı? Doktorların %20 yaşama şansı öngördüğü kanser hastası Yusuf Kerim Sayın annesinden ayrı bırakıldı. İnfaz yasasındaki eşitsizlik halinin son bulması için bakanlığa yapılan çağrılar sonuçsuz kaldı. Anne Gülten Sayın'a infaz ertelemesi veya elektronik kelepçe tedbirleri uygulanabilecekken cezaevinde tutulmaya devam ediliyor.
KHK'lar öldürüyor. Hukuksuzluğun boyutu geçen 7 yıl içerisinde katlanarak arttı. Sosyal soykırıma maruz kaldık. Arkadaşlarımız bu duruma dayanamayarak yaşamlarına son veriyorlar. Son kurbanlardan bir tanesi Fehmiye Çelenk'ti. Fehmiye Çelenk KHK'lı bir akademisyendi ve başarılı bir akademisyendi. Dolayısıyla onların acısı ve anısını unutmamak ve unutturmamak için de biz KHK'lı kadınlar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Ülke coğrafyasında yaşanan tüm hukuksuzluk, eşitsizlik ve adaletsizlikten sıyrılmaya çalışan tüm emekçi kadınlar onurumuzdur.
O yüzden bunca sorumsuzluğa, beceriksizliğe, ötekileştirmeye inat, biz kadınlar hep birlikte yaralarımızı saracağız. Tüm kötülüğünüze karşı birbirimizi iyileştireceğiz. Dayanışma ve örgütlü mücadeleyle gasp edilen haklarımızı geri alacağız.
Tırnaklarımızla kazıyarak elde ettiğimiz işlerimizden bizi ihraç eden, tacize, tecavüze göz yuman, tacizciyi, tecavüzcüyü, katilleri infaz yasalarıyla dışarı salıveren, serbest bırakan, sokak ortasında ölümümüze ses çıkarmayan, göz yuman, katillerimizin sırtını sıvazlayan, haklarımızı elimizden alan ve bizi kriz dönemlerinde eve gönderen, enkaz altında bırakan ve enkazda ölümümüze neden olan bu düzene karşı mücadele edeceğiz ve dayanışmayla birlikte yaşayacağız. Bizler kadınlar olarak kazanılmış haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Birleşeceğiz, büyüyeceğiz, dayanışacağız ve birlikte örgütlü mücadele ederek haklarımızı geri alacağız ve daha fazla hak için mücadele edeceğiz.
Bugün 8 Mart. Bugün direnişin günüdür. Bugün hakları için mücadele eden kadınların günüdür. Yaşasın 8 Mart! Yaşasın mücadelemiz! Yaşasın Dünya Emekçi Kadınlar Günü!